Global Enerji Monitör'ün her yıl yayınlanan Yükseliş ve Çöküş raporuna göre 2023 yılında dünyada işletmede olan kömür kurulu gücünde %2'lik bir artış yaşandı. Bu artışın üçte ikisi Çin'den kaynaklanırken Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da emekli edilen kapasitenin diğer yıllara kıyasla daha düşük olması da bu artışı etkiledi. Kömür kurulu gücündeki bu artışın 2023 yılından itibaren Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da kömürden çıkışın hızlanmasıyla kısa sürede tersine dönmesi bekleniyor. Çin'in 2025 yılına kadar 30 gigawattlık kömürlü termik santral kapasitesini devre dışı bırakma hedefini tutturmak için derhal harekete geçmesi durumunda ise ilave kapasitelerdeki artışın daha da yavaşlaması bekleniyor. Rapora göre Türkiye 2023 yılında ne yeni bir kömürlü termik santral işletmeye aldı ne de yeni bir inşaata başladı. Öte yandan Türkiye'de hala 6 kömürlü termik santral projesi bulunuyor. Üstelik 2023 yılında Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında imzalanan ve 3 gigawata kadar yeni kömür yatırımlarını içeren 10 yıllık enerji anlaşması Türkiye'de kömürlü termik santral kurulu gücünün artması riskini oluşturdu.